Annemiz mutfak mücadelemiz var. Birincisi ben böyle nugget istiyorum. Tamamdır. Kolay. Şimdi pişireceğim tatlı muhteşem kıymam var zaten tazecik. Şimdi parmaklarını yiyeceksin. Bu iki yumurtayı da buraya mükemmel karacağım ve kabukları düşürmemek gerekiyor. Şimdi karıştırdık kıymayla ve böyle dinozor şeklinde yapsam nuggetleri çok iyi olacak. Tamamdır, kıyma hazır. Şimdi kalıbın içine döküyorum. Tadam! Hazır dinozorum. Şimdi üzerine böyle mükemmel ekmek kırıntısı ekleyeceğim ve çıtır çıtır olacak o zaman. Şimdi hazır, fırına gönderebilirim. Ve hazır olacak. Bekleyelim. Aa, bu ne böyle şey? Challenge'ı kazanmak için önce bebeği şaşırtmanız gerekiyor. Bunu ben yapabilirim. Benim nuggetlerim etten değil, balıktan olacak. Bu lezzetli sulu somon mükemmel bir şeydir. Büyük anne, büyük anne unuttunuz mu tuzu? Tamamdır, unutmadıysanız benim gibi yapın. Hazır. Şimdi yağ döküyorum ve her şey hazır olacak. Bir sürü yağ ekledim. Nuggetler kızarmalı ve... Aa! Özür dilerim. Ne kadar gürültü oldu. Ama dinozorlar yanmamış umarım. Tamamdır. Buraya gelin canlarım. İşte böyle. Torunum onları kuru kuru sevmez. Ketçap ekleyeceğim. Ah, çok mutlu olacak bebeğim. Süper olmuş büyük anne. Ben de işe girmeliyim. Bakalım etten nuggets nasıl pişirebilirim istemiyorum. Challenge'ı kazanmak için süper mega havalı bir fikre ihtiyacım var. Bende bir tane var. Oreo ne dersin? Kurabiyeler yararlı değiller ama. Ama çok lezzetliler. Bak büyük anne, ben de kıyma yapıyorum ama kendi yöntemimle. Sonra çikolata kırıntılı alacağım ve fıstık ezmesini alacağım. Çok iyi olacak. Hmm, nefis. Ah, ne yapıyorsun torunum? Böyle eğlenceli nuggetlerim oluyor. <laughs> Gördünüz mü? Usta kardeş, usta abi her şeyi yapabilir. Ben onları süsleyeceğim. Ekmek kırıntıları yerine Hindistan cevizi taşı alacağım. Harika bir fikir. Tadam. Ah, nuggetler hazır. Fena değil torunum. Şef, sizin işiniz bitti mi? Bir dakika. Yemeğin başarısının yarısı süslemesiyle bağlı. Altın için özel gözlüklerim nerede? Altından ekmek kırıntısı ister misiniz? Ben her şeyi yapabilirim. Şef her şeyi yapabilir. Sonuçta yemek pişirmek gerçek bir sanattır. Altın nuggetler. Ah, bu kokuya baksanıza, mükemmel. Şimdi mükemmel sos yapmalıyız. Ezdik her şeyi ve şimdi süsleyeceğiz tabağı.
Baksanıza çok kolay değil benim çizdiklerim. Her şeyi süslemeler mi karar veriyor diyorsunuz? O zaman ben de tabağı süsleyeceğim. Böyle çikolatalı toplarla. Aa, evet baksanıza ayrıca sos da ekleyeceğim. Çikolatalı şurup mükemmel olacak. Hadi al bakalım kardeşim. Hmm, ne koku ama heyecanlıyım. Ah, ne garip bir koku. Bunlar altından mı yapılmış? Çok ilginç. Iı, kağıt yemek istemiyorum. Iy. Ne? Hiçbir şey anlamıyor. Aa, bu ne çok eğlenceli nuggetler. Bunu abim yaptı yüzde yüz. Tadına bakalım. Hmm, bu çok iyi, çok lezzetli. Teşekkürler abicim. Bekle bekle. Henüz büyük annemin nuggetlerinin tadına bakmadım. Vay canına ne kadar sevimli dinozorlar. Çok iyi. Burada bir güneş bile var. Çıtır çıtır. Bayıldım. Duramıyorum. Büyük anne bu çok güzel. Teşekkürler tatlı. Ye. Sen kazandın. Oh, vay be, burada kim patron? Benim patronum sırtım. Oh, iyiyim. Peki yeni görev ne zaman gelecek? Ne şimdi mi? Bitirdim. Bana pankek yapın. Tamamdır, çok kolay. Bunu büyük anne yapabilir. Yeteneğimi göstermek için harika bir fırsat. Şefe yol açın. Önce bir yüz çizelim. Sizce bu kim olacak? Tahmin edin. Gerek olan tek şey arka planı böyle boyamak, kızartmak ve çevirmek. Evet, bu eğlenceli oyunlar. Aa, vay canına şef. Tamam neyse şimdi benim sıram. Oh, bunu nereden dökmeliyim? Oh hayır, büyük anne özür dilerim bilerek yapmadım. Ah, ne yapıyorsun? Yüzümü çizdin. Oh, sorun değil büyük anne. Çok acele etmiştim. Oh, siyah hamur. Çok güzel hayvanımı bana hatırlattı. Şimdi onu çizeceğim. Böyle siyah şeyleri çiziyorum. Pembe ve şimdi beyaz. Harika. Kulakları ve kuyruğu unutmamalıyız. Ha tamamdır, çevirebiliriz. Tadam. Bence kepçeyle ve kaseyle yapmak pankeki çok daha kolay olur. Böylece eşit bir kısmı ölçebilirsiniz. Ya, tamamdır. İlk pankekim hazır. Çevirebiliriz. Büyük anne pankek yapmaya bayılır. Ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Çocuk böyle şeyi sever. O yüzden biraz yağ ekleyelim. Ve tabii ki akçaağaç şurubu. Ay torunum çok teşekkürler canım. Mükemmel iş çıkardım. Benim oylarım da neredeyse hazır. Sizi şaşırtmaya gelecek. Sadece onlara biraz çilekli reçel ekleyeceğim. Bravo. Ve son olarak yemeği bitirmek için sevimli ayıcık bardağa taze süt dökeceğim. Son dokunuş pembe pipet. Yerinde. Bon appetit.
Vay canına, tatların tadına bakmak istiyorum hemencik. Aha, bu dalmaçayı tanıyorum.
Hmm.
Harika. Teşekkürler. Vay canına, bu kuleye baksanıza. Sonunda doyacağım. Aa, pankekin tadına bakalım. Vay canına, çok lezzetli büyük anne. Beni nasıl memnun edeceğini biliyor. Afiyet olsun bebeğim. Evet, bu harika bir şeydi. Aa, birisi içeceği böyle getirmiş. İhtiyacım olan şey buydu. Ne kadar güzel. Sütü böyle kaplamalı mıyım ve reçel eklemeliyim. Biliyorum, bunu şef yaptı. Teşekkürler, siz gerçek bir ustasınız. Hmm, harika. Daha fazlasını istiyorum. Süper. Ay! İyi misin? Her şey yolunda büyük anne. Ah, korkuttun bizi. Şimdi ise ben dondurma istiyorum. Yes! Anlaşıldı. Tamamdır.
Okay.
Tamam tatlım. Dün bahçede taze çilekleri topladım. Şimdi onu küçük dilimlere ayıracağım. Harika. Şimdi biraz şeker ekleyeceğim. Harika. Şekere bayılırım. E, dokunma. Pekala. Çilekler hazır. Dondurma kalıplarına dökme zamanı geliyor. Ve dondurucuya göndereceğiz. Ah, bu ne? Soda, gazoz mu? Torunumdan biraz alsam umarım sorun olmaz. Ne kadar tatlı. Bebek kesinlikle sevecek. Tamamdır. En sevdiği çubukları böyle takıyoruz. Tek boynuzlu atlı çubukları ve buzdolabına gönderiyoruz. Tamamdır. Şimdi benim sıram. Dondurma yapmak çok kolay. Tamamdır. Bir bardak koyuyorum. Ha, ama bayılırım kendim çikolatalı dondurmaya birkaç kaşık yiyeceğim. Ha, harika. O kadar çok tatlı yemek olur mu? Aynen öyle. Dükkandan gelen dondurma hiç de iyi değil. Gerçek bir profesyonel gerçek tatlıyı kendisi yapar. Böyle şeyi kendim yapacağım ve dondurmayı kızartacağım. İzleyin arkadaşlar. Çikolatayı sütle kaplamanın ve her şeyi spatulamla iyice karıştırmanın zamanı geldi. Şefe yol açın. Eminim küçük kız çabalarımı takdir edecektir. Sadece her şeyi güzelce böyle yaymak ve kremayla kaplamak kaldı. Dondurmayı kurabiyeyle bir çikolatalı toplarla süsleyeceğim. Ah, bu çubuklar da mükemmel oldu. Biraz parlak renk eklemeliyiz. Bonibonlar tam gereken ve tabii ki kırmızı çilekli şurupla her şeyi bitirecek. İşte bu mükemmel, her şey hazır. Şimdi ise kuru buz dökeceğim ve donduracağım. Her şey hazır.
Vay be, delireceğim. Teşekkürler büyük anne. Nasıl olmuş? Ah, bu arada sizin numaranıza daldım ve kendi dondurmamı unuttum. Ha, her şey hazır sanki. Muhteşem. Her şey doğal ve tazecik. Ay aman tanrım torunum, tüm dondurmayı mı yedin? Oo, leziz. Oo, görünüşe göre haklısınız. Biraz dalmışım. Lanet olsun, peki ne yapacağım? Durumu acilen kurtarmam gerekiyor. Bakalım çantamda ne varmış? Pekala, çorap mı? Ee, Berbat kokuyor. Ah, bu ne böyle kabus? Özür dilerim. Sadece bir şey arıyorum. Aa, bu ne? Barbie mi? Hayır, kesinlikle onu kimseye vermeyeceğim. Bunu görmediniz. Aa, işte bu Nutella çok iyi. Çikolata beni kurtaracak. Şimdi buraya süt ekleyeceğim. Kapıyı kim böyle kapatmış anneciğim? Her şey yolunda mı torunum? Al peçeteyi. Teşekkürler. En azından yıkandı ve hala süt kaldı. Bu da demek parlak fikrim işe yarayabilir. Onu bir kavanoza dökeceğim ve iyice sallayacağım. Hey millet, süper. Frizerler üretime geçtiyse bu kavanozu dondurmanın zamanı geldi demektir. Tamamdır. Vay canına, bu lezzetli olabilir aslında. Asıl önemli olan bebeğin hoşuna gitmesi. Vay canına, ne kadar güzel dondurma yapmışsınız. Ah, bu çilekli. Hmm, tadı da çok iyi. Hmm, Afiyet olsun. Aa, Nutella'yı severim. Ama böyle dondurma hiç yememiştim. Acaba tadı nasıl? Vay canına, hoşuma gitti. Oley! Vay canına, ne kadar güzel. En sevdiğim şekerleri görüyorum. Hmm, süper, teşekkürler şef. Bu müthiş bir şey. Sevdiğine sevindim. Hmm. Zor bir seçim. Bırak şef olsun. Oh, teşekkürler. Ben çok... Aa, anneciğim bana çikolata al. Aa, peki kim gürültü yapıyor? Saat iki ama. Ah, durun bir dakika, sonunda otuz bir Ekim mi geldi? Bu Jane kız kardeşim için korkunç Cadılar Bayramı şakaları başladığı anlamına geliyor. Ve ilk şaka bir balondan ve beyaz bir çarşaftan yapılacak. Bu korkunç yüzü unutmayacak. İşte böyle. Nasıl olmuş? Korkunç değil mi? Harika. <laughs> O zaman devam edelim. Çok ama çok sessiz olmalıyım. Ay, işte kız kardeşim tatlı şeker uyuyor. Kafasının hemen üstüne bir hayaleti asabilirim. Böylece gözlerini açtığında görecek ki ilk şey bu. Hayaletten sonra ellerine dikkat edecek ve üzerlerinde devin korkunç eldivenler olduğunu anlayacak. Ayağa kalkıp beni bulmak isteyecek. Ancak ayaklarının altında yuvarlak şeker varsa çok uzağa gidemeyecek.
Sıradaki şey de yapışkan slime olacak. Tabakta yeşil slime yüzüyle oraya düşecek. Bu mega komik olacak. Ve şimdi son dokunuş. Koridorda tuğla duvarı. Hadi gidip izleyelim. Ah, ne güzel bir sabah. Anneciğim, bu canavar da kim böyle? Ah, yoksa ben bir canavar mıyım? Ah, bunlar sadece eldivenler, görürsün ben. Bu senin işin. Ah, düşüyorum. Oh, umarım bunlar sümük değildir. Tamam ben. Şimdi görürsün. Şimdi sana geliyorum. Ah, ben bu, bu neymiş? Eskiden burada bir geçit vardı. Ah, bu sadece bir duvar kağıdı. Günaydın kardeşim. Cadılar Bayramın kutlu olsun. Aa, neşen yerinde değil sanki. Hmm, ne kadar havalı bir şey. Vay canına, bu videoya bayılırım. Kahvaltı etmem gerekiyor. Oh, süt tamamdır. Kahvaltıda mısır istiyorum. Oh, nerede bu kuru kahvaltılık? Hmm, şimdi Jane kız kardeşim ne izliyor bir bakalım. Ona yardım etmem gerekecek. <laughs> Onunla dalga geçmeliyim. Harika. Şimdi tüm tatlı yiyecekleri tabağıma dökeceğim ve kutunun içine iğrenç solucanları dökeceğim. Harika kız kardeşim, al bakalım, kahvaltı zamanı. Biraz süt ekleyelim. Al bakalım. Bu senin için. Teşekkürler. Bu çok tatlı aslında abicim. Aa, ben de kahvaltı istiyordum tam da. Hmm, bakalım süt ekleyeceğim. Bu video ne kadar ilginç. Gözlerimi alamıyorum resmen. Tamamdır. Şimdi karıştıralım ve tadına bakalım. Hmm, ta, bu, bu ne böyle berbat bir şey. Bu ne koku? İğrenç ben. Oh, kahvaltıda solucanlar yedi. Abimi nasıl kandıracağıma dair harika bir fikrim var. Böyle delik açacağım. Siyah olacak ve onu masa örtüsüyle sahte bir masa yapacağım. Harika, üzerine patlamış mısır koyacağım ve korkunç bir makyaj yapmalıyım. Vay canına, bir kova patlamış mısır. Havalı şey. Oh, şimdi havalı videolarımı izleyebilirim. Tamamdır. Aa, bu ne böyle parmağım? Ah, çok acıttı. Beni kim ısırdı? Hangi canavar var burada? Beni yeme. Bana şaka için harika bir fikir geldi. Geçenlerde sahte bir el bana verilmişti ve Jane Cadılar Bayramı'nda odayı süslemek istiyordu. Yanlışlıkla elimi dersem komik olur. <laughs> Tek yapmam gereken sahte eli takmak. Hadi gidip kardeşimi korkutalım. <sighs> Jane, ne yapıyorsun? Ah, dur sana yardım edeyim. Ben de tam da yanımda aletlerimi getirmiştim. Hadi şimdi. Ah, hayır olamaz elim. Ops.
Anneciğim, bu benim elim mi? <laughs> Bu sahte bir el mi? Yeter artık, bu şakalardan bıktım. Ama görür o şimdi, benim de bir fikrim var. Şimdi onu gerçek olmayan bir beyinle kandıracağım. Kanlı bir bandaja ihtiyacım var ve bunun için yapay kana ihtiyacım olacak. Tamamdır, şimdi her şeyi böyle yapıştırdım ve gidebilirim. Wednesday neden bıçağı aldı? Anneciğim, korku filmleri izlemek kötü fikirdi. Ah Jane, oh, bana Doritos mu getirdin? Harika bir fikir. Paylaşır mısın benimle? Ah, neler oluyor? Jane, beynini görebiliyorum. Annemi çağıracağım. Koş koş abicim. Ve abim beni nasıl korkutacağını biliyorum. Şimdi bal kabağını alacağım ve kesinlikle onu korkutacak hale getireceğim. Aa, bunlar gözler olacak. Kesiyoruz. Ve şimdi ağzını da yaptık. Mükemmel görünüyor. Şimdi karanlıkta bile görünmesi için içine bir mum koyalım. Hadi gidelim, yatağın altına koyalım. Burada bir canavar saklanıyormuş gibi yapacağız. Harika. Şimdi ben gelmeden önce kaçmamız gerekiyor. Ama önce biraz kan izleri bırakalım. Mükemmel görünüyor. Boyayı sürdük. Ve izleri bıraktık. En sevdiğim şarkı çalıyor. Evet, bu benim en sevdiğim an. Yo hey. O mükemmel. De bu izler ne böyle? Ay, yatağımın altına gidiyorlar. Korkuyorum, orada kim var? Anneciğim. Pantolonun hala temiz.